Cam sileceklerim çizgi makinesi olmadan önce keşke bilseydim dedikleriniz. Sileceklerinizin düzgün çalışmaması, yağmurlu günlerde görüşünüzü ciddi şekilde etkileyebilir. Bu yüzden onları temiz ve pürüzsüz tutmak çok önemlidir. Hadi onları W D kırk ile temizleyelim. W D kırk, sileceklerinizi temizlemek ve pürüzsüzleştirmek için harika bir üründür. Hem kolay bulunur, hem de kullanımı basittir. Öncelikle silecekleri bir kontrol edelim. Sileceklerinizi düzenli olarak kontrol etmek, onların ömrünü uzatır ve performanslarını artırır. Çatlak veya yırtık var mı bakalım. Eğer hasarlılarsa, yenilerini alma zamanı gelmiş demektir. Hasarlı silecekler camınıza zarar verebilir ve görüşünüzü daha da kötüleştirebilir. Ama eğer sağlamlarsa, devam edebiliriz. Sağlam silecekler, temizlendiklerinde daha iyi performans gösterirler. İkinci adım, bir kutu W D kırk ve bir bez veya kağıt havlu alın. Bu malzemeler, sileceklerinizi temizlemek için yeterlidir. W D kırkı doğrudan sileceklere değil, beze sıkın. Bu, fazla ürün kullanmanızı engeller ve daha etkili bir temizlik sağlar. Şimdi, her bir silecek lastiğini güzelce silin. Sileceklerin her iki tarafını da temizlediğinizden emin olun. Bu, o sinir bozucu çizgilere neden olan tüm kiri ve pisliği temizleyecektir. Sonra, onları kurulamamız gerekiyor. Temiz silecekler, daha net bir görüş sağlar. Temiz ve kuru bir bez alın ve fazla W D kırkı silin. Bu, sileceklerinizi daha uzun süre temiz tutar. Sileceklerin sorunsuz çalışması için ince bir yağlayıcı film bırakmak isteyeceksiniz. Bu sileceklerinizi daha pürüzsüz hale getirir ve ömrünü uzatır. Bonus ipucu. Hazır eliniz değmişken, ön camınızı da güzelce temizleyin. Temiz bir ön cam, sürüş güvenliğinizi artırır. Temiz bir ön cam ve yeni temizlenmiş silecekler, kristal berraklığında görüş demektir. İşte bu kadar. Artık sileceklerinizin nasıl temizleneceğini biliyorsunuz. Daha fazla hızlı araba ipuçları için beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. İyi sürüşler. Sileceklerinizi temiz tutarak her zaman güvenli ve keyifli bir sürüş deneyimi yaşayın.